İstemiyoruz desinler. Ek çalışmamızda çevre dernek ve yetkili yerlerle festivallerine ve etkinliklerine diyalog kurmak istiyoruz. Bütün herkesin bu etkinliklere katılmasını ve köylülerimizin ve misafirlerimizin birlikte ve beraberlik içinde geleneksel şenliklerini katılmanızı istiyoruz. Şimdi bir de Tayıp Köyü'nü kuruluşunu tanıtmak ve tanımak istiyoruz. Biz daha detaylarına inemedik. Tarihi ve nüfustan öğrenemedik. Ben isterdim ki en az 70-80 yaşındaki bir köylümüzden bir abimiz okusun. Şimdi bak, Tayıp Köyü'nün kuruluşu. İlk kurucusu Cafar Kâl'den Tayıp isminde olan ilk gelen Tayyip'ten isim almıştır. Biz evet, dedelerimizden duyduğumuz bu, ismini almıştır. Büyük dedelerimiz bu Tayıp Köyü'nde bir araya gelmişler, tatlı günde, acı günde geçimini sağlamak için çalışmışlar. Birlik olmuşlar. Aynı zamanda yurdun dört köşesinde savaşmışlardır. Savaşa katıldıkları gibi Suudi Arabistan'da ve Yemen Sana kentine askerlik etmişler. Mesela bunun askerden geleni büyüklerimiz daha herhalde öldüklerini biliyorlar birkaç kişinin. Mesela Comba'nın Hüseyin varmış. 7 sene esir kalmış, savaşmış. Ondan sonra gelmiş Hüseyin dedemiz. O burada. Bunu herkes görüyor. Heh. Bir de Abdullah'ın varmış. O da Koca Hasangil'den. O da Yemen'in Es-Severe Safir'ine kadar gittiğini söylüyorlar. Biz bu duyduğumuzu söylüyor. Ha. Keskinlerin Musa Çavuş da 4 yıl askerlik etmiş, Yemen'de savaşmış. Bizde doktorlar, bak, avukatlar, subaylar, mimarlar, mühendisler, mali müşavirler, muhasebeciler, iş adamları var. Sayısını bilmiyoruz. Bu saydıklarımın hepsini bu köyde görmek istiyoruz. Eğer birlik beraberlik olacaksak görmek istiyoruz. Bir günlüğünü feda etsinler. Hepimizin büyük dedeleri ve köydedir. Gelecek sene hepinizi köyümüzde görmek istiyorum. Birlikten kuvvet doğar. Bunu hepimiz biliyoruz. Hepimiz biliyorsunuz. Sayın misafirlerimiz ve köylülerimiz, sizlerin buraya gelip bizlerle bir olup bizlere güç verdiğiniz için hepinize teşekkür eder, saygılarımı sunarım.
Adına bir adet, Halil Adaş adına bir adet, Velican adına bir adet, Ali Adaş adına bir adet, Kemal Çelik adına bir adet, Erdoğan Can adına bir adet, Zöhra Görür adına bir adet, Yalçın Kaya Bel adına bir adet, Ali Gülcan adına bir adet, Ali Eroğlu adına bir adet. Bunların kurbanlarının Allah hayırlı uğurlu kabul etsin. Devamını diğer insanların gelecek dönemlerde getirmesini bekliyorum. Bu şenlikler bu kadar başladı. İnşallah bizden sonraki yönetimler, muhtarlıklar, başkanlıklar devamını getirir. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkürler. Ayrıca köyümüzün iş adamlarından Atlan Lali'ye ayrıca bir teşekkür borçluyum. Onun kendisini göremedim. Bu şenliğimize de katıldığını duydum. Köyümüze morg yaptırdı ve ayrıca mezarlı ve merdiven yaptırdı. Kurban kesmek için demir yaptırdı. Onun için teşekkür ediyorum. Sağ olsun. Diğer iş adamlarının da duyarlılığını köyümüz için bekliyorum. Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz Bektaşcan. Aynil Acer. Gel kızım. Bunu alıyorsun. Hiç acele etmiyorsun.
Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin bastığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın bu bir toprak kalbinin attığı yerdir. Bu ıssız gölgesiz yolun sonunda gördüğün bu tümsek Anadolu'nda, istiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir. Bu tümsek koparken büyük zelzele son vatan parçası geçerken hele Mehmet'in düşman boğduğu ele mübarek kanın kattığı yerdir. Düşün ki hars olan kan kemik etin yattığı bu tümsek amansız çetin. Bir harbin sonunda bütün milletin hürriyet zevkinin tattığı yerdir.
Teşekkür ediyoruz.
Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Tutuşup kül olan ocaklardan, şahlanıp köpüren ırmaklardan, huduttan gaza bayraklarından alınan ışıklar vuranlarındır.
Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan hududa yol bulup koşan, cepheden cepheye saranlarındır. İleri atıp sellercesine, göğsünden vurulup tam ercesine, bir gül bahçesine girercesine, şu kara toprağa girenlerindir. Tarihin dilinden düşmez bu destan, nehirler gazidir, dağlar kahraman. Her taşı yakut olan bu vatan, can verme sırrına erenlerdendir.
Alev Adaş kızımıza da teşekkür ediyoruz, sağ olsun. Özge Ateşoğlu. Yine sıralamada yine sen geldin.
Anadolu sevgisi. Sen bizim dağları bilmezsin gülüm. Hele boz dumanlar çekilsin de gör. Her haftası bayram, her günü düğün. Hele yaylalara çıkılsın da gör. Bilmezsin ovalar nasıldır bizde. Kanılar yollarda, yoncalar dizde. Saydıklarım damla değil denizde. Hele bir ekinler ekilsin de gör. Görmedin sen bizim mavi suları. Karlar eğince kırar yuları. Köpük olur beyaz, sel olur sarı. Hele taştan taşa dökülsün de gör. Sen bizim köyleri görmedin hiç. Yolları toz, çamur, evleri kerpiç. O kirli kabukta on en temiz iç. Hele bir yakından bakılsın da gör. Anlamaz bilmezsin sen bizim halkı. Sevgiyi bulasın yakına gel ki. Kalıplar gerçeği göstermez belki. Gönül perdeleri sökülsün de gör.
Özge Ateşoğlu kızımıza da teşekkür ederiz, sağ olsun. Nürseden Güvenç.
Orada bir köy var uzakta. Orada bir köy var uzakta. O köy bizim köyümüzdür. Gezmesek de tozmasak da. O köy bizim köyümüzdür. Orada bir ev var uzakta. O ev bizim evimizdir. Yatmasak da kalkmasak da o ev bizim evimizdir. Orada bir ses var uzakta. O ses bizim sesimizdir. Duymasak da tınmasak da o ses bizim sesimizdir. Orada bir dağ var uzakta. O da bizim dağımızdır. İnmesek de çıkmasak da o da bizim dağımızdır. Orada bir yol var uzakta. O yol bizim yolumuzdur. Dönmesek de varmasak da o yol bizim yolumuzdur. İşte o köy bizim köyümüzdür.
Ses. Hanımefendiler.